Merhaba arkadaşlar, bugün yönelim ve bağımsız dersimi, ders ödevimiz olan yüksek kol koruma tekniğini sizlere uygulamalı olarak anlatacağız. Bu uygulamalı videomuzda Furkan arkadaşımız görme engelli birey canlandıracak. Ben ise onun rehberi konumunda olacağım. İzninizle başlıyoruz. Öğrenci başak kolunu yere paralel olacak şekilde öne doğru uzatır. Omuz hizasında. Sonra öğrenci dirsekten olacak şekilde yüz yirmi derecelik açıyla dirseğini kendine doğru büker. Ardından parmaklar dışarı bakacak şekilde bilekten dik alarak çevirecek ve parmaklarını hafifçe büker. Ve bu şekilde karşı duvara kadar yürümeye başlar.